Evet, haberimizde de aktardığımız olayın da temelinde aslında Tunceli Hozat'taki fişleme olayı var. İlçede jandarma ve polis tarafından çok sayıda kamu görevlisi ve vatandaşın fişlendiği ortaya çıkmış ve soruşturma açılmıştı. Konuyu iktidar ve ana muhalefet cephesinden iki isimle konuşacağız. Hozat olayıyla yakından ilgilenen isimler AK Parti Adıyaman Milletvekili Mehmet Metiner ve CHP Genel Başkan Yardımcısı Sezgin Tanrıkulu. Her iki konuğumuza da hoş geldiniz diyorum. Sayın Metiner, sizinle başlamak istiyorum. Bu Hozat Alt Komisyon'un kuruluş amacı nedir? Bugüne kadar kimlerle görüşüldü, kimlerle görüşülecek? Sorumluların ortaya çıkması için neler yapıyorsunuz?
Evet, çok teşekkür ederim. Hozat'ta fişlemelerle ilgili bilgiler medyaya düştükten sonra şahsım Tunceli'ye de olan gönül bağımdan dolayı yakından ilgilendim. Ama Sezgin Tanrıkulu arkadaşımız da İnsan Hakları Komisyonu'na bir dilekçeyle başvurmuştu. Benim de bir dilekçeyle başvurum olmuştu. Bunun üzerine biz iddialarla ilgili olarak bir alt komisyon kurulması kararını aldık. Alt komisyonumuz kuruldu, çalışmalarımıza başladık. Yarın saat 11.30'da İçişleri Bakanlığımızın, Adalet Bakanlığımızın yetkililerinden briefing alacağız. Ondan sonra komisyon üyesi arkadaşlarımızla bir yol haritası belirleyeceğiz. Asla kabul edilemeyecek bir takım iddialarla karşı karşıyayız. Demokratik bir hukuk devletinde asla müsamaha göstermeyeceğimiz bir takım iddialarla yüz yüze bulunuyoruz. Tabii bunlar şu an için bizim için birer iddiadan ibaret. Bu iddiaların bir tekinin doğru çıkması halinde bir AK Parti milletvekili, iktidar kanadını oluşturan bir milletvekili olarak sanıyorum iktidarımız bunun gereğini yapacaktır. Bu fişlemeci mantığın artık tarihe uğurlanması gerektiğine inanıyoruz. Yarından itibaren yol haritamızı belirleyeceğiz. Komisyon üyesi arkadaşlarımızla İçişleri Bakanlığımızdan, Adalet Bakanlığımızdan gelen üst düzey yetkililerinden briefing aldıktan sonra, bilgi aldıktan sonra inşallah Hozat ilçemize gideceğiz ve orada vatandaşlarımızla görüşeceğiz.
Peki.
Bu iddiaların üstüne üstüne gideceğiz. Bunu İnsan Hakları Komisyonu üyeleri olarak kabul etmemiz asla mümkün değil.
Peki. Peki. Peki Sayın Metiner, Sayın Tanrıkulu sizinle devam etmek istiyorum. Şimdi bu sayısız iddia arasından kaymakamın talimatı verdiği iddiası da var. Bu aydınlatıldı mı, teyit edildi mi? Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Tabii henüz teyit edilmiş bir bilgi yok. Biz İnsan Hakları Komisyonu, Meclis İnsan Hakları Komisyonu'nun bütün toplum adına bu tür ihlallerle ilgili olarak daha aktif çalışması amacıyla bu başvuru yaptık ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nden arkadaşlarımızın da katkısıyla böyle bir komisyon kuruldu. Çok ciddi iddialar var. Emniyet müdürünün, emniyet amirinin çok hazin bir biçimde yaşamına son vermesi olayı var. Bu olayla bağlantılı olduğu iddiası var.
Kendi ölümünün, kendi intiharının, bütün bunları araştırmak lazım. Tunceli yani tarihsel olarak da çok önemsediğimiz bir kentimiz. Burada açığa çıkmış olması daha da düşündürücü. İşte Nazimiye ile ilgili iddialar da basına yansıdı. Umuyoruz sadece Tunceli ile bir işlem olsun. Bütün Türkiye'de yaygın bir işlem olmasın. Ama şunu da altını çizmek isterim. Bütün bu fişlemeler yani 28 Şubat değil, 27 Nisan değil, 12 Eylül değil, 2012 yılında yapılıyor. Yani 2012 yılında halen devlet içerisindeki kadroların bu tür fişlemeye merakı gerçekten de dikkat çekicidir. Bunun üzerine toplum adına gitmemiz lazım.
Evet, galiba sorgulanacak olan da zaten bu mentalite. Gerçi Sayın Tanrıkulu 2012 dedi ama iddialardan biri de 2007-2009'u gösteriyor. Bu tarihlerin telaffuz edilmesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz Sayın Metiner?
Şimdi bakınız, bu olay üzerinden belki siyaset yapabiliriz ama particilik yarıştırmasına girmemize gerek yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği bir önergeden sonra biz konuya duyarlılık göstermiş değiliz. Daha önce biz Sayın Başkanımızla, Komisyon Başkanımızla bu konuyu konuşmuştuk. Ben Komisyon Başkanı olarak siyasi nezaketi göstererek Cumhuriyet Halk Partisi ile ve diğer partili arkadaşlarımızla bu konuda müşterek hareket ettiğimizi, aynı ortak duyarlılığı paylaştığımızı söyledim ama Sezgin Bey kendilerinin verdiği bir önergeye bizim destek vermemiz üzerine böyle bir alt komisyonun kurulduğunu söylediler. Yani daha işin başında böylesine particilik yarışına, siyaset yarışına girersek uygun olmaz. Diğer sorunuza gelecek olursam, 2008'den önce yapıldığı iddiası var. Zaten komisyonun amacı bu iddiaların üstüne üstüne gitmek. Adı üstünde iddia. Biz iddiaların gerçek olup olmadığını bilmeden insan hakları savunucuları olarak ahkam kesemeyiz, yargısız infazda bulunamayız. Eğer bu iddiaların bir teki doğru çıkarsa, iktidarımız döneminde yapılmış olması onu bir şekilde örtbas edeceğimiz anlamına gelmez. Zaten böyle bir anlayışımız olsaydı biz bu önergeye evet demezdik. Ben de İktidar Partisi milletvekili olarak böyle bir önergede bulunmazdım. Bu komisyonun başkanlığını kabul etmezdim. Herkes şunu bilsin ki insan hakları ihlalleri sadece AK Parti ilgilendiren bir konu değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de diğer partilerimizin de duyarlı olduğu bir konudur. Alt komisyonumuz çalışmalarını kararlılıkla sürdürecektir. İktidarımızın, hükümetimizin, başbakanımızın fişlemeler konusundaki politikalarını herkes biliyor. Bu fişlemeci anlayışlara, vatandaşlarımıza gayri muamelesi gören yaklaşımlara şiddetle ve hiddetle karşıyız. Eğer bunlar yapılmışsa, biz bunları tespit edersek iktidar partisi olarak da meclis olarak da Gereğinin yapılacağından hiç kimsenin kuşkusu olmasın diyorum.
Sayın Metiner, bu konuda sizin daha önceki röportajlarınızda da olayın ucu nereye kadar giderse gitsin mutlaka peşinde olacağı söyleminiz var. Fakat olayın da çok hassas noktaları var.
Kesinlikle.
Şöyle ki mesela o dönemin kaymakamı Ali Güldoğan şimdi Tunceli Vali Yardımcısı. Mesela bu nokta bile kendi içinde soruşturmanın sağlıklı yürümesi açısından bazı hassasiyetler taşımıyor mu? Bu hassas noktalarda geçerken nasıl bir tavır takınmayı düşünüyorsunuz?
Kesinlikle, kesinlikle. Bakınız, biz henüz olay yerine intikal etmiş değiliz. Olay yerine intikal etmemişken, kimin dahlinin olup olmadığını henüz bilmiyorken bir takım isimler üzerinden spekülasyonlar yapamayız. Bu insan hakları anlayışına aykırı olur. Ama sözü ettiğiniz kişi şu ve bu şekilde dahli olan bir kişi ise ve biz bunun doğru olduğuna kanaat getirirsek, ben kendi adıma söylüyorum, komisyonu oluşturan diğer AK Partili milletvekilleri adına da konuşuyorum. Biz iktidar partisi olarak buna asla müsamaha göstermeyiz ve bu kişinin böyle bir makamda bulunmasının soruşturmanın selameti açısından zararlı olduğuna ilişkin kanaatimizi Sayın Başbakanımızla paylaşırız, Sayın Bakanımızla paylaşırız. Emin olunuz ki Sayın Başbakanımız da, Bakanımız da, hükümetimiz de bu konuda gerekli duyarlı fazlasıyla gösterir. Ama iddia aşamasındayken yargısız infaz anlamına gelebilecek söz ve davranışlardan da kaçınmak gerekiyor. İnsan hakları savunuculuğu biraz da böyle bir şey.
Peki, şimdi daha kavramsal gidelim. Bunların hepsinin birer iddia olduğunun altını biz de bir kez daha çizelim. Fakat o kadar hassas bir konu ki, çünkü Tunceli Cumhuriyet tarihimiz boyunca da çok hassas dönemler yaşadı. İşte Dersim halkının duyarlılıkları mevcut. Bugün biraz önce haberimizde verdik. Nazimiye'de yapılan bir sorulan sorular dahi yöre halkında tedirginlik yaşatıyor. Sayın Tanrıkulu, o halkın yöre halkının psikolojisine değinmenizi rica edeceğim. Şüpheci davranmaları, bu konuda hassas davranmaları biraz da haklılık teşkil etmiyor mu kendi içinde?
Ya tabii yani Tunceli Dersim'in özel bir tarihi var. Yani şimdi o tarihi burada tartışacak değiliz. Ancak yani gerçekten de orada ortaya çıkmış bir olay var. Bu olayın Tunceli ile sınırlı olup olmadığını bilmiyoruz. Orada ortaya çıktı. Belki bütün bölgede var, belki bütün Türkiye'de var, açığa çıkmamış. Bunlar hepsi iddia, hepsini araştıracağız. Ben de kişiler üzerinden şimdi bir iddiada bulunmayı doğru bulmuyorum. Hem bir insan hakları savunucusu olarak hem de bir avukat olarak doğru bulmuyorum. Gideceğiz, komisyon gidecek, orada inceleyecek, araştırmalarını yapacak. Alt komisyon kendi raporunu yazacak, biz de inceleyeceğiz. Ama kişiler üzerinden bir tartışma yapmayı şu aşamada doğru bulmuyorum.
Peki.
Şimdi Sayın Metiner'e de polemik yapmak istemiyorum. Tutanaklar ortada. O yüzden de bu komisyonun kurulmuş olması tek başına önemlidir. İnanıyorum ki birlikte, bu meclisin çatısı altında birlikte bu komisyon üyeleri olarak doğru işler yapabilelim.
Bu konuda doğru işler yapabilelim. Başka konularda belki yapamadık ama hassas olan bu konuda doğru işler yapabilelim. Konu hassas, kişiler üzerinden konuşmak istemiyorum. Çünkü bir emniyet amiri yaşamına son verdi. Yani hassas bir konu. O yüzden de neyin nereye kadar gideceğini de bilmiyoruz. Kişiler üzerinden konuşmaktansa olayı, olayın arkasındaki nedenleri ve zamanı ortaya çıkarmanın çok daha önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki aranızda herhangi bir polemik yaşanmaması bizler için de son derece önemli. Çünkü bir daha bu tür olayların yaşanmaması için birlikte yapacağınız çalışmalar, getirilecek yasal düzenlemeler demokratikleşme yolunda çok önemli adımlar teşkil edecektir. Bizim de dileğimiz bu yönde diyorum ama somut bir örnekten de gitmek durumundayız. Biliyorsunuz Malatya ile ilgili bir haber verdik. Bir Ramazan davulcusuyla Alevi aile arasında yaşanan bir gerginlik söz konusuydu. Orada da ilk duruşmada vahim bir durum ortaya çıktı. Sanıkların verdikleri ifadelerin silindiği anlaşıldı. Sayın Metiner, bunu aynı perspektiften insan haklarını baz alarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, şimdi tabii ki dava safahatını bilmiyorum. Sezgin Bey kendisi bir hukukçu ve avukat. Dava safahatını bilmeden, dosyayı okumadan buradan cafel kalem konuşmak doğru değil ama şunu söyleyeyim. Biz AK Parti olarak Türkiye'de yaşayan herkesi kendimizden biliyoruz. Alevi vatandaşlarımızı, Sünni vatandaşlarımızı kendimizden biliyoruz. Eğer Alevi vatandaşlarımız mezhebi kimliklerinden dolayı dışlanıyorlarsa, birileri tarafından baskılanıyorlarsa karşılarında AK Parti'yi görürler, hükümeti görürler. Ama bazen yani bir Sünni ile bir Alevi kendi arasında kavga ettiğinde olay başka mecralara taşınmak isteniyor. Bakınız Kenan Evren de bir Sünnidir. Mehmet Metiner de bir Sünnidir. Ama ben Kenan Evren'i asla tasvip etmiyorum. Saddam Hüseyin bir Sünniydi ama onun devrilmesi gerektiğine inandık. Biz AK Parti olarak meseleye Müslüman, gayrimüslim, Alevi, Sünni perspektifinden bakmıyoruz. Bu ülkenin bütün vatandaşları kendimizden biliyoruz. Alevi kardeşlerimize yönelik en ufak bir mağduriyet oluşursa hükümet olarak, parti olarak buna hiddetle ve şiddetle karşı çıkarız. Asla onların tırnağına halel gelmesine izin vermeyiz. Gayrimüslim vatandaşlarımız için de bu böyle. Bakınız Sayın Başbakanımız hiç kimsenin konuşmaya cesaret etmediği bir dönemde Dersim katliamını gündeme getirdi. Dersim'deki Alevi kardeşlerimizin, Seyit Rıza'nın yanındaki insanların nasıl bir soykırıma adeta uğratıldığını söyledi. Şimdi biz Aleviler konusunda duyarsız olan bir parti değiliz. Ama gündelik hayat içerisinde bazen Alevi vatandaşlarımızla Sünni vatandaşlarımız arasında asla tasvip etmediğimiz, etmeyeceğimiz olaylar yaşanabilir. Bunlara müsamahayla baktığımız için söylemiyoruz ama olayı başka mecralara çekmek veya benim ilim olan Adıyaman örnekliğinden konuşacak olursak Gecenin bir vaktinde kimin yaptığı bile bilinmeden abuk subuk birkaç işarete bakarak Türkiye'de Adıyaman'da Alevilerin evlerinin fişlendiğini, işaretlendiğini, infazların gerçekleştirildiğini söylemek, bu çerçevede bir vaveyla kopartmak doğru değil. Yani bu konularda biraz daha toplumsal barış adına dikkatli ve duyarlı konuşmamız gerekiyor. Siyaset yapmak kolaydır Türkiye'de. Böyle işaretlere bakarak siz bir Alevi kırımı olduğunu, olabileceğini söyleyebilirsiniz. Bunun bir ispatı yok. Ama bunu söylerken toplumsal barışı gözetmemiz lazım, kardeşliğimizi gözetmemiz lazım, korumamız lazım. Bu konuda gerçekten siyasi polemiğe girmek istemem. Ama siyasi polemiğe girecek olursak bu konuda konuşabilecek en son partinin hangi parti olduğunu da söylememe gerek yok. Ama bu konu siyaset dışı, polemik dışı bir konu. İnsan hakları söz konusu olduğunda siyasal partilerimiz bu konuda ortak bir duyarlılık hattı oluşturabiliyorlar. Biz İnsan Hakları Komisyonumuzda bunu gördük. Hozat'la ilgili kurmuş olduğumuz araştırma komisyonunda bunu gördük.
Peki. Peki.
Bu anlayışın, bu duyarlılığın devam etmesi adına polemiklerden özellikle kaçınmaya dikkat ediyorum.
Peki Sayın Metiner, çok teşekkür ediyoruz efendim açıklamalarınız için. Sayın Tanrıkulu, Malatya'daki bu davayla ilgili dosyaların silinmesiyle ilgili sizin de görüşlerinizi alıp veda etmek istiyoruz. Buyurun.
Şunu öncelikle ifade edeyim. Yani bu toplumun bir hafızası var. Çorum'da, Maraş'ta, Sivas'ta bu işaretten ne anlama geldiğini çok iyi biliyoruz. Alevi yurttaşlarımızın bu toplumda nasıl bir ayrımcılığa maruz kaldığını da biliyoruz. O ayrımcılığın halen ibadetlerine, inançlarına saygı gösterilmeyerek devam ettiğini de biliyoruz. Dolayısıyla böyle bir şey yok. Alevi yurttaşlarımız, Sünni yurttaşlarımız gibi eşittirler. Saygı gösteriliyor. Bunu bir de Alevi yurttaşlarımıza sormanız lazım. Dolayısıyla böyle bir, yani bu konunun da polemik konusu olmaması lazım ama polemik yapılıyor karşıda. O yüzden de o işaretten hangi anlama geldiğini yani çok iyi biliyoruz. Maraş'tan çok iyi biliyoruz. İşaretlenen evlerin daha sonra hangi katliamlara maruz kaldığını biliyoruz. Bunu bir tarafa bırakıyorum. Bu hafızamız henüz canlı, daha giderilemedi. Daha mağdurları canlı tanıklar. Süngü'deki olaya gidersek ben yani buna da çok önemli bir kasıt olabileceğini sanmıyorum. Bir avukat olarak söylüyorum. Duruşma salonlarında zaman zaman katiplerin yani ihmalkarlığından kaynaklı olarak kaydet tuşuna basmamış olmalarından kaynaklı olarak veya otomatik olarak kaydet tuşuna basmamış olmalarından kaynaklı olarak bu tür hatalar olabilir. Bundan bir kasıt aramanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum ama tabii ki böyle bir davada 58 tane sanık veya tanığın dinlenmesinden sonra bunun anlaşılmış olması
Peki.
Bir şey söylememe izin verir misiniz?
da büyük bir ihmaldir.
Büyük bir ihmaldir. Bu ihmal artık nasılsa bir kez daha çağrılacaklar, dinlenecekler, giderilmiş olacak.
Peki. Her iki konuğumuza da çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yapacağınız çalışmalar, sonuçları Türkiye'miz adına, insan hakları adına son derece önemli.
Çok sağ olun.
Bütün polemikler de bu değerlerin gerisinde kalıyor. Aslında çok teşekkür ediyoruz böyle bir alt komisyon kurduğunuz için. Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.